Basket atsın. Bir de sen at Ayaz. Hadi. Hadi bakalım kim atacak? Hadi. Doğu at. Oo, inanılmaz bir basketti. Ayaz sen de inanılmaz bir basket attın. Vay vay vay, nasıl bir basketti ya. At Doğu, aferin. Kim atabildin anneciğim. Atabildin, kafama geldi top. Aferin. Tamam, o girmiyor. Bağlamışlar anneciğim, girmiyor.
Anne, sadece almaya çalışıyorum.
Ha, topu al, dur ben vereyim. Durun ben vereyim topumuzu. Al bakalım annem. Al. Doğu hadi sen de. Doğu basket, baba attırsın sana basketi Doğu hadi.
Gel.
Hadi Doğu.
Doğu gel.
Doğu çok güzel bir basket atacak şimdi.
Gel Doğu.
Hadi Doğu at bakalım. Evet, top oradaymış. Küçük top. Ayaz gel hadi. Ayaz çık oradan. Ayaz. Bak onları düşürüyorsun. Ayaz çıkar mısın? Hadi basketbol atar mısın?
Nerede, şurada mı?
Hayır, şu çocuk yerinden şuradan bak. Şu
Hayır.
Bak şimdi. Hadi. Hadi at. Hadi bakalım. Şuraya şuraya at, şuraya. Fileye at anneciğim.
Fileye değil.
Fileye ama fileye atılır. At. At fileye. Zıpla. <laughs> İnanılmaz attın Ayaz. İnanılmaz bir basketboldu. At. Zıpla. O şeyde yaptığın gibi yap Aydınoğlu'nda. Hadi at. At. Evet, aferin. Süperdi. Aferin, aferin. Dur topu indireyim ben. Dur dur dur. Aferin. Hoppa. Tamam hadi. Süper basketbol attı. Süper.